Oo Hikmet hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet. Ne yaparsın?
Ne yapayım ya, böyle oturmuşum, biraz moralim bozuk ya.
La hayırdır, ne yaptın?
Ya geçen arkadaşlarla konuştuk biz. Balığa çıkacağız diye anlaştık, sözleştik.
Ee?
Neyse ben tabii oltamı hazırlamışım, avımı hazırlamışım. Çizmemi giymişim, yağmurluğumu da aldım, kovamı da aldım.
Hı hı.
Çıktım kapıdan dışarı. Arkadaşların evine gittim limana. Baktım kayık gitmiş.
Seni almadan mı gitmişler?
Ha, moralim bozuldu. Bir daha da onlarla ebedi bir yere gitmem.
Ha, anladım.
Ha.
Ula balık dedin de, balık dedin de aklıma ne geldi?
Ha. Ne geldi?
Bir gün denize çıktım. Bu benim küçük kayığı biliyorsun değil mi?
He. He, bilmez olur muyum?
Ha, o küçük kayıkla atıldım denize.
Ah ne güzel.
Dalgalar sallanıyor böyle, ha böyle sallıyor beni. Neyse dedim ki denizin ortasına doğru gittim böyle derine açığa doğru açıldım.
He. He.
Dedim oltayı atayım. Oltayı bir atarsın oraya.
Ne kadar güzel.
Ulan dedim biraz bekleyeyim ha böyle. Bekledim bekledim. Oltaya bir balık takıldı.
Ne dersin?
Va bir balık ama bir göreceksin böyle. Ulan asılıyorum böyle, baktım daha kuvvetli geliyor. O beni çekmeye çalışıyor.
Allah Allah.
Ulan benden kaçar mı?
Kaçmaz senden biliyorum.
Ulan bir asıldım böyle, bir asıldım ama bir çekiyorum çekiyorum. Ulan bir baktım 30 metre balık.
30 metre mi?
Evet 30 metre.
Allah Allah.
Asıldım zar zor aldım onu attım kayıya. Neyse çocuğa seslendim dedim eşeğe katır getir.
Bilirim sen o şeyi.
Ha, dedim neyse onu getir bana. Hemen vuralım bunu götürelim hemen millet ziyafet çeksin. Sırtladım onu attım katırın sırtına. Ulan atar atmaz katırın beli çökmedi mi?
Beli çok değil.
Ha beli çöktü.
Allah Allah. O nasıl balık idi öyle?
Göreceksin sırtı aşağıda gidiyor ha böyle. Ya patinaj çeke çeke zar zor neyse getirdik onu evin önüne bıraktık. Hallettik.
Ola Hikmet. Senin için böyle büyük balıkçı derlerdi ama ben inanmazdım o şey yani.
Ya he.
Hakikaten de büyüksün ya.
Aynen büyük balıkçıyım. Biliyorsun ben denize açıldığım zaman büyük balık yakalamadan bırakmam yani.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Sen bilmiyorsun de benim başıma geçen ne geldi.
Ne geldi söyle bakayım.
Arkadaşlar geçen aradı beni, bu avcı arkadaşlar, balıkçı değil. Dediler bana Ahmet gel bir ava çıkalım.
Ee?
Ben de tabii severim av yapmayı biliyorsun. Böyle attım 12'den vururum ha.
Aa, attığını vurursun.
Ha.
Ben de attığımı vururum.
Neyse. Bir yere mevzilemişik böyle güzel bir yer.
Ee?
Ha böyle onumuza böyle her tarafta çalılık var.
Çalılık var.
He. Ulan bir baktım bir tane çalılık böyle hamsi balığı gibi oynar ya böyle. Kıvranıyor.
Hamsi balığı gibi.
He.
Ulan ayı mı yoksa?
Lucky dedim ayıdır da.
Ee?
Ya böyle nişanımı almışım. Tabii benden kaçmaz biliyorsun.
Biliyorum onu.
Kran!
Ne yaptın? Vurdun mu onu?
Böyle bir anda böyle şeyler uçuştu havaya. Ulan bir baktım benim arkadaşı vurmuşum.
Nasıl?
Yanlışlıkla.
Ha yanlışlıkla.
Ha yanlışlıkla.
Aa.
Neyse kardeşim, ulan bir baktım öte yanda bir tane daha böyle ota böyle gene böyle kıvranıyor.
Ayı mı yoksa?
Dedim ulan bu sefer ayıyı vuracağım. Ha böyle 12'de de almışım onu. Kran!
Gene böyle gene otlar motlar havaya uçtu gene.
Ne yaptın? Vurdun mu ayıyı?
Ula baktım bizim arkadaş düştü oraya. İkinci arkadaş da vurdum.
Ya ne ettin lan sen?
Yanlışlıkla.
Ha, yanlışlıkla.
Tabii yanlışlıkla. Neyse ula iki adım yanına baktım böyle bir şeyler gene kırvanıyor dedim. Bu sefer ayıdır.
Ulan ayı mı?
Bu sefer ayıdır dedim o.
Ayı dedim.
Hedefimi almışım. Kıran! Onu da vurdum.
Vurdun mu?
Vurdum. Benden kaçmaz. Bir baktım o da arkadaşım. Üçüncü arkadaşımı da vurmuşum.
Nasıl?
Yanlışlıkla. Neyse bir tane köy korucusu geldi.
Ne
Koşa koşa geliyor tabii, sesleri duydu. Görmedim tabii onu. Kıran! Onu da düşürdüm aşağı.
yaptın sen ya?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla.
Neyse efendim şimdi bu mermi seslerini şimdi çölü durdu durur mu? Sırtlanmışlar tüfeklerini, silahlarını, kamyonlara binmişler, ga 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 geliyorlar bana doğru. Ulan şimdi ipin ucu koptu.
Ulan ne ettin sen? Köylünün de günahı var.
Soldakine krak bir vuruyorum düşüyor aşağı. Sağdakine krak bir vuruyorum düşüyor aşağı. Hete taraftan geliyor krak bir vuruyorum düşüyor aşağı.
Ulan köylünün de günahı vardı. Köylüyü niye vuruyorsun?
Ula Hikmet, ha balığın boynu düşür yarıya, köylüyü kırıt baba.
Nasıl?
Nasıl?